You make me un poco loco, un poquitito loco, the way you keep me guessing.
Abi o kadar şaşkınım ki. PlayStation'dan Witcher üç Blood and Wine D L C'sini oynuyordum. Bir an böyle oyunu durdurdum, Instagram'a gireyim, Twitter'a gireyim falan böyle hani telefon elime aldım. Abi bir de ne göreyim, bir anda Coco'nun ikinci filmi duyuruldu. Gerçekten şok oldum, harbiden çok şaşkınım. Hiç beklemiyordum abi. Dostlar biliyorum ülke gündemi birazcık yoğun. Ben de köydeyim, gündemden ve yani İstanbul'dan uzaktayım. Bir anda enteresan bir haber geldi. Gelin bakalım kafamızı birazcık dağıtalım, başka şeyler konuşalım. Bir kere bu gerçekten çok enteresan bir haber. Bir de duyuruş tarzları harbiden çok garip. Kimsenin Coco'nun ikinci filmine dair bir beklentisi yoktu, yani geleceğini düşünmüyorduk. Veya hani gelecek olsa bile ilerleyen zamanlarda falan duyurulur abi, yani niye bir anda duyuruldu ki? Mesela çok yakın zamanda bir iki Nisan'da Disney'in CinemaCon sunumu var. Orada duyurulsa çok daha mantıklı olabilirdi. Ama abi bu duyuru çok garip gerçekten. Bir anda adamlar Pixar'ın Instagram ve Twitter hesabından çat diye Coco'nun ikinci filminin logosunu paylaştılar ve çıkış tarihi verdiler. Coco iki resmi bir şekilde geliyor ve çıkış tarihi iki bin yirmi dokuz olacak. Oha, yani bundan tamı tamına dört yıl sonra çıkacak. Abi dört yıl sonra çıkacak olan filmi neden dört yıl önceden duyurdular? Bu da gerçekten çok enteresan. Ve Coco bu arada tek filmlik bir hikaye değil miydi? Coco benim en çok sevdiğim Disney Pixar filmlerinden bir tanesi. Hatta belki de en çok sevdiğim o olabilir. Hiçbir şekilde seri olacağını düşünmüyordum. Tek atımlık bir hikayeydi ve gerçekten efsaneydi. Coco'nun şarkıları, anlattığı hikaye o kadar iyiydi ki beni şok etmeyi ve etkilemeyi başarmıştı. Ama abi biz o filmi izledik ve bitti. Bilmiyorum insanların Coco ikiye dair bir beklentisi var mıydı ama benim yoktu açıkçası. Ama geliyor. Yani gelsin bakalım, umarım anlatacakları bir hikaye vardır, o yüzden geri dönüyorlardır. Bir de hani geri dönüşleri o kadar uzak bir tarih ki abi, iki bin yirmi dokuz yahu. Niye şimdi duyurdular bilemiyorum. Yani CinemaCon'da acaba daha da fazlası mı duyurulacak? Abi biz acaba bir anda CinemaCon'da Arabalar dördün duyurusunu falan görebilir miyiz? Çünkü şunu size açık ve net bir şekilde söylemek istiyorum. Abi Coco iki bile geliyorsa Arabalar dördün gelmeme ihtimali yok. Arabalar dört artık kesin yüzde yüz gelecek. Arabalar hikayesi tamamen final gibi bitmemişti. Arabalar zaten bir seriydi ve insanlar dördüncü filmi istiyor ve bekliyordu. Coco'da öyle bir şey yoktu abi. Coco tek bir filmde, devamının gelme ihtimali neredeyse yoktu çünkü hikayesi bitmişti. Ama Disney ve Pixar bu filmin bile devamını getiriyorsa Arabalar dördü kesin getirecektirler. Ayrıca Coco'nun yanında Encanto'nun da ikinci filmi duyuruldu. Ben Disney'den gelen Encanto filmini izlemedim bu arada. Ama sevenlerinin de çok olduğunu biliyorum arkadaşlar. Encanto'nun da ikinci filmi duyuruldu, o da gelecekmiş. Fakat ona dair bir çıkış tarihi verilmedi. Abi Disney yine devam filmlerine abanmaya başladı. Oyuncak Hikayesi beş geliyor, İnanılmaz Aile üç geliyor, Coco iki geliyor, Encanto iki, Frozen üç. Ulan adamlar devam filmi basmaya başladılar. Devam etmedikleri tek bir seri kaldı, o da Arabalar dört. Şimdi şöyle bir mantık, şöyle bir matematik kurmak istiyorum. Eğer Coco filmi iki bin yirmi dokuz yılında gelecekse ve şimdiden duyurdularsa ben var ya Arabalar dördün duyurusunun çok yakında gerçekleşeceğine inanmaya başladım. Hatta belli mi olur bir iki Nisan'da CinemaCon'da falan görebiliriz böyle bir şey. Çünkü ben şu anda Coco'nun aktif olarak geliştirildiğini düşünmüyorum. Belki de sadece taslak projeler yapılmıştır ve sonrasında duyurulma kararı alınmıştır. Ama Disney açıklamıştı, Arabalar dört üzerinde resmi bir şekilde çalışıyorlar şu anda. Yani Arabalar dördün çıkışı Coco'dan daha yakın olmak zorunda. Arabalar dörtten sonra çıkacak olan film olan Coco bile duyurulduysa Arabalar dördün de yakın zamanda duyurulması gerekiyor.
Ve çıkış tarihinin en geç iki bin yirmi dokuz yılında olacağını söyleyebiliriz. iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz veya iki bin yirmi dokuz yılında Arabalar dördü izleyeceğiz. Bir anda aldığım haberle o kadar mutlu oldum ki hemen sizlere de aktarmak istedim. Bugün zaten bir video atmıştım, bu da ikincisi olacak. Yani güzel, elbette ki Coco'nun devamı gelsin. Seviniyorum sevinmesine ama abi Disney iyice kolaya kaçmaya başlamadı mı? Mesela Coco'nun ilk filmi orijinal bir filmdi. Ortaya bir anda çıktı ve herkes gerçekten çok beğendi. Ama artık Disney böyle bir şey yapamıyor abi. Coco gibi filmler yapamıyor. İlk defa ortaya çıkan, herkes tarafından sevilen film yapmayı bıraktı adamlar. Onun yerine habire devam filmi basıyorlar. Galiba Disney'in paraya ihtiyacı var. Ya galiba bir şeyler oluyor artık abi. Galiba artık Arabalar dördü resmi olarak göreceğiz ve buna çok yakınız. Bu hayatta film mecrasında olmaz dediğimiz ne varsa olmaya başladı. Arabalar dört de onlardan bir tanesiydi, o da artık olacak. Coco iki bile geliyor abi, hala çok şaşkınım. Neyse abi, her ne olursa olsun ben Coco'ya harbiden sevindim. En sevdiğim Disney Pixar filmlerinden bir tanesiydi. Beni bir noktada ağlatmayı dahi başarmıştı. O yüzden devamının geliyor olması güzel. Peki aynı zamanda Disney bir devam filmi yapıyorsa sadık kalıyor elinden geldiğince. Yapacak olduğu Coco ikide, Oyuncak Hikayesi beş, İnanılmaz Aile üç, Arabalar dört bile en azından seriye sadık kalacak. Tasarım ve de aynı zamanda hikaye anlamında. Evet, burada yine Shrek beşe gönderme yapıyorum. Shrek beş maalesef çok kötü geliyor. DreamWorks acilen Disney'e bakmalı ve devam filmleri konusunda Disney'den ders almalı bu arada. Tamam eyvallah, Disney devam filmi yapıyor, bazen para için yapıyor ama genelde iyi çıkartıyor adamlar. Peki sizlerin fikirleri neler, sizler neler düşünüyorsunuz? Devam filmleri çok mu fazla olmaya başladı yoksa gelsin abi sıkıntı yok mu diyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda bana abone olur, like atarsanız da sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Arabalar dört duyuru videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You make me un poco loco, un poquitito loco.